Konumuz bağlaçlar. Although it was raining, I managed to drive. Yağmur yağmasına rağmen sürmeyi başardım. Although, e rağmen. Either come to me now or after an hour. Ya şimdi benimle gelirsin ya da bir saat sonra. Or, either or. Ya ya da. I enjoy eating pasta, but it's not my favorite. Makarna yemeyi severim ama favorim değil. But, ama, fakat. I'm freezing cold because I forgot to bring my jacket. Ceketimi almayı, getirmeyi unuttuğum için donuyordum. Because, için, nedeniyle.
The lecture wasn't as boring as we hadn't thought. Düşündüğüm kadar ders sıkıcı değildi. SS, dığı kadar. The lecture wasn't as boring as we had thought. Ders düşündüğüm kadar sıkıcı değildi. As soon as I reach, I will give you a call. Varır varmaz seni arayacağım. As soon as. I believe him, for he has never lied to me before. Daha önce bana yalan söylemediği için ona inanıyorum. For, için. Hardly had he reached the station when the train left. Tren ayrıldığında henüz varmıştı. When, dığında, diğinde. I came to party because I was invited. Davetli olduğum için partiye geldim. Because, için.
I came to party because I was invited. I haven't seen or heard from Jim in days. Günlerdir Jim'i ne gördüm ne de duydum. Nor. I haven't seen nor heard from Jim in days. Neither I nor my friends know how to drive. Ne ben ne de arkadaşım kullanmayı, sürmeyi bilmiyor. Nor. Either I nor my friend knows how to drive. Ne ben ne de arkadaşım kullanmayı biliyor. She behaved as if she didn't see us before. Bizi daha önce görmemiş gibi davrandı. As if, mış gibi. She behaved as if she didn't see us before. Bizi daha önce görmemiş gibi davrandı. I don't want to give up even though I know the exam is very tough. Sınavın zor olmasını bildiği halde vazgeçmek istemiyor. I don't want to give up even though I know the exam is very tough.
He can't play football or basketball. Futbol da basketbol da oynayamıyor. He can't play basketbol da futbol da oynayamıyor. We wanted to go shopping, but we couldn't. Alışverişe gitmek istedik ama gidemedik. But, ama, fakat. We wanted to go shopping, but we couldn't. It was raining heavily, so we decided to cancel the trip. Şiddetli yağmur yağıyordu. Bu nedenle geziyi iptal kararı verdik. So, bu yüzden, bu nedenle. It was raining heavily, so we decided to cancel trip. Yoğun yağmur yağması nedeniyle geziyi iptal ettik. She is not only extra tall, but also very fat. Sadece uzun değil, aynı zamanda çok şişman. It is not only extra tall, but also very fat. Not only, but also. Sadece o değil, aynı zamanda bla bla.
Neither Sam nor Mark was selected for the job. Ne Sam ne de Mark iş için seçildi. Ne, ne de, neither nor. Neither Sam nor Mark was selected for the job. Ne Sam ne de Mark iş için seçildi. Either stop arguing with him or change your seat. Ya tartışmayı durdur ya da koltuğunu değiştir. Either stop arguing with him or change your seat. Ya onunla tartışmayı durdur ya koltuğunu değiştir. Either or, ya ya da. My brother likes basketball as much as he likes soccer. Basketbolu sevdiği kadar futbolu da seviyor. As much as, kadar. My brother likes basketball as much as he likes soccer. Basketbolu sevdiği kadar futbolu da seviyor. You will be entertained as long as you paid for the service. Hizmetler için para ödediğiniz sürece eğlenirsiniz. As long as, dığı sürece. You will be entertained as long as you paid for the service. As long as.
My sister not only cleaned the house, but she also cooked for us. Kız kardeşim sadece evi temizlemedi. Aynı zamanda bizim için yemek de yaptı. Not only but also. Sadece o değil, aynı zamanda bla bla. My sister not only cleaned the house, but she also cooked for us. We were confused about the whether to arrange the party at home or outside somewhere. Evde mi dışarıda mı parti düzenleme konusunda kafamız karıştı. We were confused about whether to arrange the party at home or outside somewhere. Neither I nor my brother attended his wedding ceremony. Ne ben ne de kardeşim onun düğününe katılmadık. Ne ne de. Neither I nor <clears throat> my brother attended his wedding ceremony. Ne ben ne de kardeşim onun düğününe katılmadık. Neither nor. Ne ben ne de o. We couldn't go to the restaurant but the coffee shop. Ya kafeye ya da restorana gidebiliriz.
Even if you spend a lot of money, you won't get rid of the worst. Çok para harcasan bile en kötüsünden kurtulamayacaksın. Even if you spend a lot of money, you won't get rid of the worst. Çok para harcasan bile en kötüsünden kurtulamayacaksın. My son likes both apples and bananas. Oğlum hem elmaları hem de muzları seviyor. Both and. Hem hem de. My report card was not as bad as I thought. Karnem düşündüğüm kadar kötü değildi. My report card was not as bad as I thought. As bad as. Düşündüğüm kadar kötü. E kadar. They will call me back even if I am selected for this position. Eğer bu pozisyona seçilirsem beni geriye arayacaklar. They will call me back if I am selected for this position. Bu pozisyon için seçilirsem beni arayacaklar.
He studied hard to pass the test, yet he failed. Sınavı geçmek için sıkı çalıştı. Yine de başaramadı. He studied hard to pass the test, yet he failed. The next exam is really hard, so you shouldn't study more. Sonraki sınav gerçekten zor. Bu nedenle daha fazla çalışmalısın. So, bu yüzden, bu nedenle. The next exam is really hard, so you should study more. You can select any design as you want. İstediğiniz tasarımı seçebilirsiniz. You can select any design as you want. Dilediğiniz tasarımı seçebilirsiniz. She is not happy but thrilled. Mutlu değil ama heyecanlı. She is not happy but thrilled. Mutlu değil ama heyecanlı.
I have never even heard his name before. You just told me. Adını daha önce hiç duymadım. Az önce bana söyledin. I have never even heard his name before. You just told me.